Herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Kahvaltıyı yaptık ve dışarıya çıktım. İşlerimiz var, o yüzden dışarı çıktım. Ufak tefek şeyler. Çarşı tarafına doğru gidiyorum. Karşıyaka çarşı tarafına doğru. Çiçeklerin güzelliğine. Hava da çok güzel, sıcak. Ya üzerimde incecik bir ceket var, o bile fazla geldi. Öyle işte. Hadi gidelim, işlerimizi halledelim.
Herkese yeniden yüz yüze selamlar. Dışarıdaki işlerimizi bitirdik. Evimize geldik. Geleli de bir saat kadar oldu. Bu fazlası vardır belki de. O arada da birazcık dinlendim. Bir tane Nescafe içtim ve tekrar kürkçü dükkanı olan mutfağıma giriş yaptım. Gelirken orada çarşının içinde Seçal biliyorsunuz, böyle Hak'tan Seçal gibi marketler oluyor. Bir sürü şehirde var onlardan. Onlara girdik. Bir şeyler aldım oradan. Arabayla gitmediğimiz için az şey aldım. Şöyle göstereyim size neler aldım. Biraz toz şeker aldım. Toz şekerin kilosu 6,45'miş. 2 kilo 250 gram gelmiş bu. Un aldım. Unun kilosu 4,72'ymiş. Ben tam 2 kilo almışım. O da orada dursun. Şöyle baldo pirinç aldım biraz. Baldo pirincin kilosu 11,85'miş. Benim aldığım 1 kilo 500 gram gelmiş. Biliyorsunuz orada böyle kendimiz koyuyoruz ya poşetlere. Ben göz kararı koydum her şeyden. Yani her şeyden derken eksiklerimden. Şöyle birazcık arpa şehriye aldım. Bu kadar yeterli diye düşündüm. 6,75'miş kilosu. <laughs> Benimkisi 470 gram. Hemen hemen yarım kilo gelmiş. İyi, bayağı almışım onu da. Biraz fasulye aldım. Fasulyesi güzel mi diye çok bilmiyorum. O yüzden çok almadım. Fasulyenin kilosu 12,85'miş. Benimkisi 950 gram gelmiş. Neredeyse 1 kilo da bu gelmiş. Şöyle sarma dolmalar için biraz kırık pirinç aldım. Kırık pirincin kilosu, artık çorbalara da bundan kullanayım. 4,70'miş. Benimkisi 1 kilo gelmiş. Elimin ayarı iyiymiş. Şöyle malumunuz ben nişastayı çok kullanıyorum. Gacır gucur. Nişasta aldım. Bu böyle paketlenmişti. Paketli aldım. 8,85'miş kilosu, 600 gram var burada. Şurada kahve kreması aldım. Evde kahve kreması vardı ama bizimkiler çok kullanıyor. Bir de böyle iyi geldi. Bilmiyorum tadı tuzu nasıldır. 40 liraymış kilosu. Benim aldığım 160 gram tutmuş. Şöyle. 160 gramı da 6,90. Şu neydi bu? Ha. Bu da Hindistan cevizi. Hindistan cevizim evde hiç kalmamıştı. Bayağı biraz aldım. 29,85'miş kilosu. 150 gram almışım.
Bu neydi? Ha, bu da pudra şekeri. Pudra şekerinin kilosu, o da bitmişti. Bu böyle paketliydi. Keşke biraz iki paket mi alsaydım bilemedim. Pudra şekerini çok kullanıyorum ben. 8 lira 20 kuruşmuş kilosu. Bu da 520 grammış. Buradaki şeyle marketlerde hazırların içinde çok az oluyor. Böyle bereketsiz geliyor bana. Şöyle biraz kavrulmuş badem. Bademin kilosu 110 liraymış. Bu da 200 grammış. Biraz fıstık. Fıstığın kilosu 30 liraymış. Bu da 250 grammış. O kadar gelmiş. Bu kavrulmuş fındık. Fındığın kilosu 73,90, 74 liraymış. 200 gram da bu gelmiş. Bu kaju. Biraz da kaju aldım. Kajunun kilosu da 110 liraymış. Benimkisi de 210 gram gelmiş. Açık açık onlardan. Şöyle biraz da kahvenin yanı için fıstıklı cezerye aldım. Cezeryenin kilosu 20 liraymış. Benimkisi de 210 gram gelmiş. Şöyle içinde 2, 4, 6, 8, 9 dilim falan var. Ve aldıklarım bu kadar. Bunların hepsi 150 lira tuttu. Yani şöyle yükününe baktığımızda şöyle <laughs> göstereyim. Fena tutmadı. Çünkü hep pahalı şeyler. Yani pirincin en pahalısı baldo. İşte çerezlerin en pahalıları bunlar. O yüzden de böyle hani fasulye bildiğiniz gibi pahalı. Gerçi artık ucuz bir şey yok ama 150 lira tuttu işte bunlar. İyi geldi. Şimdi bunları ben ne yapacağım? Tabii ki yerleştireceğim yerlerine. Aldıklarımı kaplarına koydum. Hepsi yerli yerinde şu anda. Kırık pirincimi şu boştu ona koydum. Bu her zaman olmuyor bende. Şunu da açacaktım ama şimdilik kırık pirinci koyduğum için dursun. Çerezimi de karıştırdım. Bunlar fazlalık şu anda un ve şeker. Onların kapları dolu. Şunca azı da <laughs> kavanoza sığdıramadım. Full doldu çünkü. Dursun, onları da yedeklerin yanlarına koyacağım. Bunları da yerlerine koyacağım. Allah herkese alım gücü versin. Gerçekten çok zor. Neyse ki çok şükür kaplarımızı doldurduk yine. Mercimeğim azdı. Mercimek oradan taşımadım. Mercimek almamıştım. Mercimeğimde bir çorbalık kadar var. Hala eksik bitmiyor yani anlayacağınız. Neyse bakalım, burada işimiz bitti. Bugün yemek de yapmayacağım. Yemek var. Yanına sadece makarna ile cacık yapacağım. O zaman ben biraz oturabilirim değil mi? Bunları tabii yerine kaldırdıktan sonra. Şimdi Latte beni izliyor. Ben de ne yapıyorum? <laughs> Yemeğimi yapıyorum. Makarnamı hazırlayacağım. Şöyle biraz zeytinyağı tencereye koydum.
Burada da makarnam zerdeçallı suda haşlanıyor. Böyle tavuk dünyasında falan satılıyor ya, sarı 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 görünsün diye. O haşlanırken ben de burada sosumu yapacağım. Sosum için küçük bir boy kıyılmış soğan lazım. Zeytinyağımın içine atıyorum. Azıcık onu kavuruyorum. Burada da bir tane defne yaprağım var. O da içine girsin. O defne yaprağını sonra çıkaracağız. Azıcık sosum, yani soğanım şöyle biraz ölsün. Başka ne var? Kaşığımın ucuyla salça kullanacağım. Şöyle salça kullanacağım. Böyle 2-3 yemek kaşığı da domates püresi lazım. Biraz tuz ve karabiber lazım. Başka da bir şey lazım değil. Hemen karabiberimi de alayım. Bak yine karabiber almayı unuttum. Evimdeki son karabiberim bu da. Şimdi ben de bir taraftan sosumu yapayım. Domatesim de biraz kavrulsun. Bakın şöyle sapsarı haşlanmaya başladılar. 1-2 dakika daha dursun onlar. Çok güzel rengi oldu. Bu arada kekik demeyi unutmuşum. Biraz da çay kaşığı, bir çay kaşığı kadar da kekik lazım. Şimdi salçamı da ilave ediyorum. Biraz tuzunu ilave edeceğim. Biraz karabiber. Ve bir tutam kekik. Makarnamızın sosu birkaç dakika daha durduktan sonra hazır. Artık sapsarı haşlanan makarnalarımızı da sosumuzun içine ilave edebiliriz.
Niye sarı?
Ondan sonra servise hazırdır. Biraz karıştıralım, defne yaprağını çıkartırsınız.
Ve muhteşem sosuyla makarnamız oldu. Ben şimdi yemeğimi de çıkaracağım. Onu da ısıtayım. O arada da makarnanın ilk sıcaklığı da çıkmış olur. Masamı da hazırlarken tabaklarda da soğumuş olurlar. Ve biz akşam yemeğini yeriz şimdi. Yemeği yedik. <laughs> Çayımın suyu kaynarken ben de 2-3 parça ütüm vardı. Onları da hallettim. Şimdi çayımı demini almasını bekliyorum. Ve gidiyorum. Ya bugün kurabiye ya da kek yok. Çayın yanına sorup durdu. Eşim de bana yapmadın yapmadın. Bugün bir şey yapmadın. İşte bakın bizim ev böyle. Çayın yanında illaki bisküvi, kurabiye, yani o tarz bir şey gerekiyor. Sonra niye Emine kilo alıyor? Niye Emine kilo alıyor? Niye hep kek kurabiye yapıyorsun? İşte yeniliyor, ne yapalım? Al çerez ye diyorum. Hayır olmaz diyor, tatlı bir şey lazım diyor. Mutlaka ikinci fincanında öyle bir şey arıyor. Neyse ben kapanışımı yapayım. Benim çerezim var, bana yeter. <laughs> Artık o da yarına inşallah. Vakit bulursam müsaadenizle videomu sonlandırıyorum. İnşallah sevdiğiniz bir video olmuştur. Beğeni ve ne derler? Beğeni atar. Like <laughs> atarsanız, beğeni atar ne demek ya? Like atarsanız, yorum yaparsanız ve abone olursanız beni mutlu edersiniz. Hoşça kalın.